Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün örümcek adam modu tanıtıyoruz. En geliştirilmiş örümcek adam modu. Bu örümcek adam bir Çinliler yapmış ya da Koreliler. Ben de bilmiyorum. Sizinle birlikte bakıyorum. Şimdi şöyle A atalım. Bu da böyle A atıcı. Modu ben beğenmedim pek. Sizin beğeneceğinizi ee, bilmiyorum. Ama kostümlerin şu elleri çok kötü. Bu da güzel. Şöyle. Linkini açıklamalarda vereceğim. Bu da üçüncü örümcek adamımız. Venom'u çok beğendim. Denedim de. Bunun eli hiç güzel değil. Bu Scarlet. Bununla konuşabiliyorlar. iki bin doksan dokuz hangisiydi ya? Buydu bence. Bu değildi bence. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Hepsinin aynı özellikleri var. Ama ben bunu çok beğendim. Tek atıyor. Şöyle bakın. Tek atıyor. Koyunlarda da bakalım. İki vuruş. Kılıç bile tahta kılıç bir vuruşta bile alamıyor. Şöyle. Her örümcek adamın A vuruşu daha yüksek. Atışı da şöyle bakalım. Dört vurdu, bu altı vurdu. Bu örümcek adamın kırmızı el yaptığı, el yapımı yaptığı elbisesiydi. Ama bunu siyah yapmışlar. Ajana benzetmişler. Venom geliyor. Sırada Venom var. Onların böyle siyah gözüküyor bir yerden. Ama bunu acayip beğendim. Şimdi de beğeneceğinizi düşünüyorum. Şöyle. Bu kaç vuruş? Sağlam vurdu. sekiz tane vurdu. Şöyle. Şunları sıraya alalım. Bu Iron Man olanı. Uçabiliyor. Bunun A'sı daha güçlü.
Atışı da güçlü. Bakın. Bu da sekiz. Hepsi aynı vuruyormuş. Ağ atışları. Bu suit hali. Yani Spider-Man'in ikinci ya da birinci bölümdeki, evet birinci bölümdeki yaptığı kostüm. Ben bunu çok sevdim işte. İzlediğimde Örümcek Adam beş yaşında falan var. Oradan beri biliyorum. Bu da Spider-Man iki bin doksan. Bu biraz daha hızlı, daha yüksek. Ama şu ağ konusunda çok kötü yapmış. Ama iyi vuruyorsun. Şöyle yere doğru vur. Düşmüyorsun arkadaşlar. Ağa vurdukça düşmezsiniz. Berkay Kaan'ı da vereceğim. Aşağıda Berkay Kaan Minecraft'ta. Oraya yazacağım. Onun kanalına da abone olun. O da güzel videolar. Arkadaşım değil ama çok izlediğim için size de öneririm. Minecraft Örümcek Adam modu çekiyor. Filmi yani. Ben çok beğendim. Siz de bence bakın. Arkadaşlar bu videomuz bu kadarlıktı. Kısa olabilir. Ama arkadaşlar önemli bir duyurum var. İkinci bölümü çekemedim. Çektim sandım ama kamera Mobizen'i açmamışım. Onun için bir sürü şey yaptım. Yemek topladım. Görmemiş olabilirsiniz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Mobizen'i keşke açsaydım. Keşke ben de açmak isterdim. Ama unutmuşum Mobizen'i açmayı. Arkadaşlar bu video kısa oldu. Abone olup like atmayı, e, yorum yapmayı unutmayın.